Ne buldun Hatice sana?
Çalı domatesi.
Çalı domates.
Ya da çeri domates. Sosistik adıyla.
Şurada şöyle topluyoruz şimdi. Sapanca'da. Neresi bura acaba?
Akyazı Kuzuluk.
Akyazı Kuzuluk'ta. Şöyle. Ben toplarken çeksene.
Tabii.
Dur şunu poşete atalım.
Rengarenk.
Rengarenk güzel güzel.
Yeşiller.
Köpek sen gelme.
kırmızılar, turuncular.
Sen tanımıyoruz.
Geliyorsa hoş değil.
Şöyle. Heh. Tut sen bunu. Veya ben tutayım bunu. Şu şeydekileri de toplayayım.
Menan, Menan poşet yırtık.
Tüh. Anam annene dedin ki anne dedim dikkat et. Dur. Ben bunu şimdi halledeceğim.
Bir tanesi de aşağı gitti.
Dur, bir şey olmaz, toplarım. Ben toplarım.
Köpüş de geldi. Git hadi köpüş.
Çeri domates.
Köpüş gidiyor. Evet. İki tanesi de orada sanırım.
Tamam. Ben de diyorum burada ne geziyor şeyler. Domatesler. Yoksa millet habire topluyor mu? Bak burada da var. Burada ne geziyor mesela?
Onlar bizden dökülenler değil herhalde.
Değil de burada niye var?
Kendi kendine çıkıyor. Evet. Domates.
Sahibi var mı?
Çalı domatesi.
Hadi yenge ya.
Helal yeter mi?
Yeter mi?
Anneciğim çalı domatesi.
Bence doğada o şeyin yoktur. Kendi çıkmış.
Yani anneciğim birinin domatesi değil.
Gidiyor muyuz?
Çalı domatesi.
Hadi gidelim Ver.
Aldın mı? Menan şu yeşili alabilir miydin?
Hangisi? Aldım hepsini aldım yeter ya.
Tamam.
Hadi yeter.
Oğlum hoşuna gitti herhalde.
Dur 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 dur.
Bunun dayısının oğlu, o teyzesinin oğlu, öbürü üçüncü benim eşim. Ha bir de Sinan arabası olan, o da yeğeni. De onu almaya gelmişler. Ben de izin vermiyordum oğlum.
Şu hurma ağacı çok güzel ya.
Onu gezmeye mi götürdüler?
Şu güzel.
Şunun sahibi olsa konuşuruz
Eşini.
Ama yardım ettiler götürmek için.
ama sahibi yok.
He, fırsatla. Çok güzel ama böyle.
Anne kimle tanıştın?
Bana mı diyorsun?
Ha, yeni bir arkadaş edindin gibi.
Yeni bir arkadaş edindim.
Daha sabah diyordun ki ben yeni arkadaşlar edinmek istiyorum dedin.
Böyle ben insanları seviyorum dedim. Yani <laughs> böyle yalnızlığı çok sevmiyorum dedim. İşte tanıştık bak burada.